Kendinizi başka bir dünyada gibi hissedeceğiniz, biraz sinematik, biraz da dramatik bir videoya hazır olun. Konumuz Dark Academia. Dark Academia, klasik edebiyat, sanat ve akademiden ilham alan kültürel ve estetik bir stildir. Dark Academia iç mekan stili tamamen sofistike, entelektüel ve zamansızlık duygusu yayan bir alan yaratmakla ilgilidir. Bu estetiğe koyu, karamsar renkler, gösterişli kumaş ve duvar kağıtları, antika eşyalar, altın, pirinç veya eski metal detaylar hakimdir. Bu stilde tercih edilen doku, renk ve malzemeler ise şöyle. Bu stilin karanlık iç mekanlarında genellikle portreler, manzaralar ve tablolar gibi klasik sanat eserleri bulunur. Genelde sanat eserleri ambiyansa katkıda bulunacak şekilde biraz gotik veya gizemli bir niteliğe sahiptir. Farklı doku ve kumaş kombinasyonları bu stilin vazgeçilmezidir. İran halıları, çiçekli duvar kağıtları, kadife perdeler, deri berjerler, ahşap oymalar bu stilin en zengin ve romantik detaylarıdır. Sıradaki iç mekan stilimizi belirlemek için story anketlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.